Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Kendi oyun planımı sizlere de anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben nasıl hareket ediyorum, düşüşlerde ne yapıyorum, nerede toplamaya başlayacağım, hepsini en detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İsterseniz şu olayları bir yorumlayalım önce arkadaşlar. Burada ne olmuştu? Öncesinde şunları da bir anlatayım arkadaşlar. Bir video çekememiştim. Dün video çekememiştim. Onu hemen yorumlayalım kısaca. Burada arkadaşlar otuz dört bin üç yüz üzerinde bir kapatma yaparsak otuz beş bin otuz altı bine kadar deneyebilme ihtimalimizin olduğunu söylemiştim ve burada M A iki yüz değerinin olduğunu konuşmuştuk zaten. Hatta M A iki yüz değerini hemen açalım. Evet, bu bölgede olduğunu zaten konuşmuştuk. Sonrasında arkadaşlar burada otuz dört bin üç yüz üzerinde mumu kapattık. otuz beş bin iki yüze kadar çıktık. Sonra Çin F A D haberiyle birlikte burada satış baskısıyla maalesef karşılaştık. Sonrasında bakın desteği tam şu lokasyondan aldık. Yani bu kanal uzun zamandır takip ettiğimiz bir kanal. Tam buradan desteği aldık arkadaşlar. Sonrasında üst bandı denemeye gittik. Bakın her ne kadar uğraşsak da bir türlü bu e, trendin içerisine giremedik. İğne atıp atıp durduk arkadaşlar ve sonrasında maalesef geceye doğru yine günlük kapanışların önemini her zaman söylüyorum. Yani Bitcoin'de trendin döndüğünü de günlük kapanışlarda anlayacağız. R S I'nin kırılımını da günlük kapanışlarda anlayacağız diyerek hep üstüne basa basa ifade etmeye çalışıyordum arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi şu noktada bir red yedik ve burada da aşağı saldık. Açıkçası burada trendi de kaybettik. Bakın burada saatlik grafiği aldığımız zaman daha net anlayacaksınız. Burada çok tutunmaya çalıştık saatlik grafikte ama sonrasında maalesef kırdık. Hatta bir ters çekiç mumu ve ardından bu bölgede tam olarak desteğimizi aldığımızı söyleyip, e, söyleyebiliriz. Peki şimdi neler olabilir arkadaşlar? Onları size açıklamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu bölgeyi test etmek isteyebilir açıkçası. Yani Bitcoin'in şu otuz üç bin iki yüze kadar çıkması beni şaşırtmaz ve olağan bir durumdur. Yani bu bölgeyi kaybetti, ne olabilir? Bu bölgeyi kaybetti, test edeceğim, aşağı düşeceğim hamlesi meydana gelebilir. Bu bölgeler izlenmesi gerekiyor öncelikle. Daha sonrasında trendi döndürecek hamlelere geçiş yapacağız. Yani kısa vadede döndürebilecek hamlelere geçiş yapacağız. Bu bölgeler arkadaşlar otuz dört bin iki yüz elli seviyesi olarak gözümüze çarpıyor. Bakın bu bölgede e, direkt olarak saatlik dört saatlik M A elli bulunmakta. Aynı zamanda saatlikte de arkadaşlar baktığımız zaman saatlik M A iki yüzün de bu bölgede olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin'de açıkçası otuz dört bin iki yüz seviyesi alınmadığı sürece hala burada kısa vadede de yön aşağı arkadaşlar. Daha sonrasında burada otuz dört bin iki yüzü aldığımızı varsayıyorum. Ardından hemen dört saatlik grafiğe geçelim. dört saatlik grafikte otuz dört bin iki yüzü aldığımız zaman arkadaşlar S M A Ribbon'da bakın tam bu bölgeye yapışmış. Bu trendin içerisine tekrardan girmemizi sağlayacak bir hamle gerekiyor. O da otuz beş bin iki yüz üstünde kapanış olması gerekiyor. Yani Bitcoin'de gördüğünüz gibi adımımızı attığımız her yer maalesef ki direnç dolu arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Peki burada M A iki yüz değerimiz bakın gittikçe düşüyor aslında. Yani içeriye doğru girmemiz her defasında daha kolay oluyor. Yani burada otuz yedi binlerden düşe gelen bir M A iki yüz değerimiz bulunmakta. Bu da otuz beş bin sekiz yüze kadar gevşedi arkadaşlar.
Yani aslında trendi tam döndük diyebilmemiz için de günlükte şunun üzerinde bir kapatma yapmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar günlükte bu M A iki yüz üzerinde gün kapatırsak ne oluyor? R S I'deki düşen trendi kırıyoruz, onu göstereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda eğik trendimizi kırıyoruz, onu da göstereceğim arkadaşlar. Birçok faktörü aynı anda kırıyoruz. Peki burada yapılacak hamle ne olmalı? Açıkçası arkadaşlar bu bölgelerde, mesela şu bölgelerde geçen defa Twitter'da bir paylaşım yapmıştım. Hemen o grafiğe geçelim isterseniz. Bu arkadaşlar Bitcoin'in logaritmik grafiğiydi. Bize en tepe ve en dipleri vermekte yardımcı oluyordu ve ara destekleri de çok güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Biz bu bölgeyi işaretlemiştik. Twitter'da da paylaşmıştım. Eğer ki beni önceden takip ediyorsanız hatırlayacaksınızdır. Bu bölgeleri vermiştim. Bu bölgelere emir atılabilir diye e, söylemiştim arkadaşlar. Bu bölgelere eğer ki emir attıysanız şu bölgede zaten bir alım gerçekleştirdiniz. Ve bu alımınız hala duruyorsa şu aralıkta, yani trendi tam dönmeden bu yapacağınız hareketler size arkadaşlar eksi bir hareket olacaktır. Yani ne demek istiyorum? Bu bölgede yaptığınız her hareket sizin aleyhinize işleyecektir. Yani bu bölgede hareket yapmak mantıksız. Önce bir trend dönsün. Yani bu günlükteki o düşen trendi kıralım arkadaşlar. O zaman ona göre yeniden ekleme, yeniden pozisyonlara alım yapabiliriz. Çünkü adamlar ne yapıyor? Tam günlük kapanışlarda satış baskısıyla karşılaştırıyor bizi. O iğne olarak kalıyor arkadaşlar. Yani bakıyoruz gün içinde çok güzel hareketler geliyor. Yukarıya doğru gidiyoruz. Ama gece ne oluyorsa o fitil olarak, iğne olarak kalıyor ve sonrasında maalesef ki e, düşüşlerle karşı karşıya kalıyoruz. Burada önemli olan dediğim gibi cephane sayısını korumak. Mesela hiç alım yapmadıysanız, mesela burada bir parça alım yaptın, daha sonra burayı beklemek mantıksız. Yani buralardan bir daha bir daha alım yapmak mantıksız. Çünkü ortalaman yine bu seviyelerde olacak. Yani kurşunu bir daha burada kullanmak mantıksız. Ya trend döner, biraz yukarıdan alırsın. Biraz yukarıdan dediğimde zaten yüzde üç yüzde dört arkadaşlar. Bunu e, önemsememek gerekiyor açıkçası. Burada peki diğer grafiğimize geçelim. Hemen buna bir daha geleceğiz. Bir daha anlatmaya çalışacağım. Bu video biraz uzun olacak. Umarım sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Değerli bilgiler olacak. Hemen devam edelim. Burada arkadaşlar majör trend olarak e, şu bölgeyi görebiliyorsunuz. Bu bölge geçmişte de bakın destek olarak çalışmış. Hatta tam şu aralık geçmişte destek olarak çalışmış. Şu bölgelerde destek. Sonrasında hatta şurada bakın tam olarak direnç olarak iğne atmış. Bu bölge güzel bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bakın saatlik grafikte ne oluyor? Önce burayı kırıyor, sonrasında test ediyor ve şu an yine bu bölgeyi zorluyor. Açıkçası önemli olan otuz iki bin iki yüz bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgenin altında yapacağı kapatmalar burayı tam anlamıyla verdiğini gösterir ve arkadaşlar biraz daha düşüşü sertleştirip otuz bir bin ve otuz bin desteği olan bu bölgeye doğru gelmemizi sağlar. Ve majör desteğimiz otuz bin arkadaşlar. Yani otuz binin altında dört saatlik kapatmaları inceleyeceğiz. İki alanımız mevcut. Ya bu yön ya bu yön şeklinde değerlendirme yapacağız. otuz binin altında dört saatlik mum kapatırsak işlerimizin daha da kötüye doğru gidebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu ifade edebilirim. Orta bant bulunmakta. E, bu defa bir de şunu da söylemek istiyorum. otuz bin maalesef çok e, denendi arkadaşlar. Yani bakın buradaki emir blokları Emir blokları çok defa çalıştı arkadaşlar. Bu bölgede ne olabilir? Ee, şöyle ki mesela bounce alabilir. Bu bounce ama bunun kadar güçlü olmayacağını düşünüyorum. Yani yüzde yirmilik bir bounce aldı vesaire. Burada mesela ne olabilir? yüzde on civarında olabilir. Şu bölgeye kadar bir kere daha test edebilir belki kanalı. Bu yüzden mesela otuz bin çok yıpranmış bir destek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aşağı destekleri konuşmamız gerekecektir. Bu da nereler olacaktır? Bura, bu bölgeler olacaktır arkadaşlar. Yani kanalın alt bandı yirmi beş bin, yirmi dört bin seviyeleri olacaktır. Bu bölgeleri ısrarla izleyeceğiz ve bir diğer kurşunu da aslında ben bu bölgelerde kullanmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu bölgelerde gerçekten tam kurşun atmalık yer olduğunu düşünüyorum. Küçük hamlelerle bakın neler yapıyoruz. Riskimizi minim-, minimalize hale getirmeye çalışıyoruz. Asıl amacımız da bu olmalı. Çünkü arkadaşlar trend dönmeden yapacağımız her hamle maalesef ki ayağımıza kurşun sıkmakla eşdeğer olacaktır arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Peki hemen bir diğer grafiğimize geçelim. Bakın arkadaşlar bu grafikte de ne olmuş hemen onu da göstereyim. Bakın burada uzun zamandır bunu test etmiyorduk diyordum ve bunu bir gün test edeceğimizi konuşuyorduk. Burada tam şu lokasyonda bakın tam iğne attı arkadaşlar. Şu bölgede bir iğne attı ve sonrasında bu kapanış da çok kötü bir kapanış oldu. Bakın hatta günlükte çok güzel gidiyorduk. Yukarıya doğru kırmak üzereydik. Yine iğne şeklinde kapattı. Günü bu iğne şeklinde kapatması maalesef düşüşleri daha fazla tetikliyor arkadaşlar. Burada R S I'de ge-, e, süre gelen bir düşen trendimiz söz konusu. Bu düşen trendi kırmadığımız sürece, yani bu düşen trendten, e, vazgeçemediğimiz sürece arkadaşlar maalesef ki anlamlı yükseliş beklemek mantıksız oluyor. Çünkü şu düşen trend, e, çok uzun zamandır takip ettiğimiz bir düşen trend ve bundan kurtulduğumuz anda aslında yeniden bir alım yapılması gerekecektir. Ben bu zaman pozisyonuma ekleme yapmayı düşünüyorum. Bu aralıkta hala seyrediyorum arkadaşlar ve uygun alım yerleri bekliyorum. Zaten güzel yerlerden alım yapmışız. Bu bölgede bir daha cephanemizi kullanmak maalesef mantıksız olacaktır. Biraz yüksekten almak gerçekten bize hiçbir sorun oluşturmaz arkadaşlar. Peki bir de şunu da söylemek istiyorum. Bakın bu trendi çarptığımızda bir düşüş yaşıyoruz. Onun da oranına bir bakalım. Burada mesela yüzde otuz iki civarında bir düşüş yaşamışız. Burada mesela yüzde yirmi yedi civarında bir düşüş yaşamışız. Burada temas etmemişiz. Şurada temas yüzde yirmi sekiz civarında bir düşüş. Burada çok fazla bir düşüş. Yani ortalama yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz civarında bir düşüş yaşıyoruz arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Mesela tam şu lokasyonda trende temas ettik. yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz civarı yirmi beş bin yirmi dört bin aralığına denk geliyor arkadaşlar. Yani bu bölgede aslında cephane harcanabilir. Zaten güçlü desteklerimiz de bulunmakta. Bakın şu bölgede bir konsolide evresi bulunduğunu söyleyebiliriz. yirmi beş bin yirmi dört bin aralığı alıcılı bir bölge olabilir. Bu bölgede kurşun harcanabilir arkadaşlar. Yani pozisyona ekleme yapılabilir. Ama dediğim gibi eğer ki siz şu bölgede alım yaptıysanız bu bölgede pozisyona bile bakmanıza gerek yok. Ya yukarıya doğru bir momentum değişikliği olur. Şu eğik trendi kırarız, şu düşen trendi kırarız. Bunları zaten paylaşırım ama şu anda E, seyretmekten ve güzel alım yeri beklemekten başka şansımız yok. Çünkü tepe ve dipleri maalesef kimse bilemeyecek arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Hemen bir diğer logaritmik grafiğimize bakalım. Logaritmik ölçekten baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu bölgede güzel bir e, vermişti bize. Güzel bir dibi vermişti aslında. Sonrasında şu bölgenin yine bir destek rolü üstlenebileceğini söylüyor bize. yirmi dokuz bin iki yüz seviyesinin önemli bir destek olabileceğini söylüyor arkadaşlar. Yani bu bölgeden yine bounce alabilir dediğim gibi. Mesela otuz bin yirmi dokuz bin aralığından küçük bir bounce alabilir ama eskisi kadar güçlü olacağını sanmıyorum. Çünkü emir blokları çok defa tüketildi arkadaşlar. Onu da söyleme gereği duyuyorum. Eğer ki burayı kaybedersek bakın otuz bin altında dört saatlik mum kapattık ve hacimli bir şekilde mum kapattık. O zaman ne olabilir? Burada bakın yirmi dört bin sekiz yüz desteğini konuşacağız. Buranın kaybedilmesi yirmi iki bin. Sonrasında da bize en dibi on sekiz bin dokuz yüz olarak gösteriyor şu anda. Geçmişte çok defa en dibi buldurmuş olan bir fo-, e, grafik olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bu lokasyonda, şu lokasyonda, şurada bakın arkadaşlar. Ama burada mesela istisnalar olabiliyor. Burada biliyorsunuz korona süreci ekstrem bir durum olmadığı sürece yani bize en dibin burada on sekiz bin dokuz yüz, on sekiz bin beş yüz olarak gösteriyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum da var yani bakın şu aşamada da olabiliriz diyen takipçiler bulunmakta. Bu yüzden zaten kademeli kademeli gidiyoruz. Yani neden burada e, en dibi beklemiyoruz? Yani şurada en dibi neden beklemiyoruz? Şu aşamada olabiliriz diyenler de var. Birinci ayak geldi. Sonra bir toparlanış, ikinci ayak da gelebilir. Burada ne oluyor arkadaşlar? Birinci ayak geldi. Şurada bir düşüş, sonra ikinci ayak da gelebilir. yüz elli bin evresine doğru gidebiliriz yıl sonunda. Yani burada en dibi bekleyenler arkadan izleyebilir. Bu yüzden de zaten parçalı parçalı gidiyoruz. En dibi vurmak diye bir amacımız yok. En dibi vurmaya çalışırsak, en dibi almaya çalışırsak arkadaşlar arkadan izleyen oyuncu olabiliriz. Ne olabilir? Buradan dönecek, şuradan dönecek diye diye e, maalesef gidebiliriz. Bu yüzden güzel bir plan oluşturuyoruz kendimize. Ne yapıyoruz? Kademe kademe şuradan yirmi dört bin yirmi beş bin aralığından bir parça almayı düşünüyoruz. on sekiz bin yirmi bin aralığına da bir parça atmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi buraya gelme garantisi var mı? Yok. Ne yapacağız? Momentum değiştiği anda yeniden üstten alım yapacağız. Sonra kırıldı, bir daha satacağız. Bu yüzden arkadaşlar bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Zaten hodl yapacaksanız ben hodlcuyum. Ben hiç bakmayacağım. iki üç sene burası yine uygun alım yeri. Yani Bitcoin için belki de bu seviyeleri bir daha göremeyeceğiz arkadaşlar. Hiç kendinizi strese sokmaya gerek yok. Ama ben biraz traderlık yap-, e, yapmak istiyorum. Biraz daha güzel alım yerleri, e, yakalamak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu sektörde en dibi de bilen yok. En tepeyi de bilen olmayacak arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar bize düşen görev riskimizi yönetmek. Yani bu bölgede bir momentum değişikliği yaşamadığımız sürece alım yapmamak, aşağı yönlü de pozisyonlarımızı her zaman düşünmek, ona göre hareket etmek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki devam edelim isterseniz. Korku ve açgözlülük endeksinde de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın şurada bir, bir yıllık grafiği alalım hatta. Burada bakın başlangıçta çok defa doksanların üzerinde kalmayı başardık. Yani seksen doksan aralığında çok fazla gittik ve sonrasında aşağı doğru bir fitil attık.
Yani burada ne oldu? Düşüyoruz mu? Ne oluyor vesaire denildi. Sonrasında yeniden yükseliş oldu. Burada da aynı şey olabilir arkadaşlar. Yani on yirmi seviyesinde takılı kaldık ya. Burada elliye doğru hızlı bir çıkış olabilir. Bu bölgede herkes yeniden yükseliyoruz seviyesine çıkıp burada biraz daha e, kalabiliriz. Ve ben de buna rahatlama rallisi diyorum. Yani rahatlama rallisi terimini benden duyuyor olabilirsiniz. Çünkü ben başka yerde görmedim. E, kendim kazandırdığımı düşünüyorum bu terimi. Burada arkadaşlar on yirmi burada ne kadar uzun süre konsolide olursak yukarıya doğru bir fitil atma olasılığımız daha fazla. Yani burada elliye doğru çıkmamız zaten piyasanın biraz daha risk algısının arttığını gösterecek bir faktör olacaktır. Yani e, rahatlama rallisini yaşayacağımız dönem olacaktır diye düşünüyorum. Bakın burada ne kadar çok konsolide olduk. İnsanlar bir türlü düşüşün gelmeyeceğine inandı. Sonrasında biraz geldi. Sonra düşüyor muyuz derken bir daha dalga olayı oldu. Burada da aynı şekilde bu olayın süreceğini düşünüyorum. Yani yükseliyor muyuz vesaire denilecek bir olay olacaktır. Ama bunun ne zaman geleceğini tam kestiremiyoruz. yirmi bir Temmuz'da Jack Dorsey ile Elon Musk'ın direkt olarak bir toplantısı olacak arkadaşlar. Kurumsallarla ilgili bir toplantısı olacak. Belki oradan döneriz, belki farklı yerden döneriz. Önemli olan riskimizi yönetmek, ona göre hareket etmek, elimizde cephanemizin bulunduğundan emin olmak diyorum arkadaşlar. Eğer ki analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.